Girelim ultiyle. Alır mıyız? Aldık. Bunu hadi be kaçırdık. Çok şık olacaktı. Güzel. Üçüncüyü aldık.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Dörtte dört. Bunu da alırsak bela geliyor arkadaşlar. Herkese merhaba. Yepyeni bir Topsakallı Valorant videosuna hoş geldiniz. Bugün iki tane maç yapacağız. Bakalım iki maçı da kazanabilecek miyiz ve iki maçta en az otuz tane kill alabilecek miyiz arkadaşlar? Bunların cevabını birazdan öğreneceğiz. Fazla söz uzatmadan hemen videoya geçelim. Pearl haritasının A side'ından selamlar herkese. Geldiler galiba. Kör atalım hemen.
Spike A'da düştü.
Gözlere dikkat.
Alır mıyız? Allah al.
Bir düşman kaldı.
Hayda. Ya çok çok komik öldük ya.
Hızlı bittiği için
İnanılmaz komik öldük yani. Spike'ı B'ye kuracaklar.
So that shift, please.
Buraya bir skill geldi.
Gözlere dikkat.
Öyle atalım körümüzü.
Mefta.
Aldık Reyna'yı. Kim orada?
Yakar.
Ya Sage ya da Jett'ti galiba. Jett'miş evet. Şuradan girsek. Geldik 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 geldik.
Spike yerleştirildi.
Hadi. Al Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
Ya ısınmadan girdik. Isınmadan girince böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Maalesef. Pearl haritası iki site'dan oluşuyor ve kocaman bir midi var arkadaşlar.
B'de düşman görüldü.
Kocaman bir midi var. İnanılmaz çatışmalar yapabiliyorsunuz.
Kabusa gömülün.
Oy! Bu Fade'in özelliğiydi galiba değil mi? Fade'in skill'iydi.
Ne görecekler?
Ne görecekler ki? Şöyle gelelim yukarı. Heaven'dan bakalım bir.
Yakar.
Süper. Onu alır mıyız? Alamadık.
Hazır.
Bir kör daha atalım. Ha, önce şarjörü yenileyelim. Şarjör yenileme yaptık. Şöyle hop.
Son otuz saniye.
Alır mıyız? Ha, arkadaş aldı onu. Süper.
Spike B'de düştü.
İki kişi kaldı. ikiye iki kaldık. Bir özellik daha geldi oradan.
Bir düşman kaldı.
Ve evet.
Good job.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Aldık Sage'i. Bu sefer A side'a girecekler gibi. Evet geldiler. A side'a geldiler bu sefer. Pik attık. Hadi. Ulti açalım. Ulti ile girelim bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi biraz hareket.
Girelim ulti ile. Alır mıyız? Aldık. Bunu hadi be kaçırdık. İkinciyi de alsaydık çok şık olacaktı.
Gözlere dikkat.
Güzel. Üçüncüyü aldık.
Üçte üç.
Bela mı geliyor yoksa?
Spike yerleştirildi.
Hop yukarı.
Arkadan dolaşalım. Arkadan dolaşalım arkadan. Geliyorum buradan.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Dörtte dört.
Dörtte dört. Bunu da alırsak bela geliyor arkadaşlar. Bakalım bela gelecek mi?
Özelliğini attı. Alır. Hadi be.
Nice try.
Alsaydık çok iyi olacaktı. Thanks, thanks. B-side Pearl'ün en sevdiğim side'ı arkadaşlar. Heaven'ın olması büyük bir avantaj. Hem saldıranlar hem savunanlar için.
Çekilin yolumdan.
Biri mi geliyor buradan? Biri geliyor galiba. Ayak sesleri var. Ha, geldi. Aldık bunu. Aşağı inelim. Aşağıdan dolaşalım aşağıdan.
Yakar.
Körle girelim bakalım bir bakalım. Sayda güzel.
Bir düşman kaldı.
Aldık Fade'i.
Spike B'de düştü.
Spike burada.
Hop yukarı.
Son otuz saniye.
Duvar atalım buraya. Yukarıdan alabilir miyiz onu? Karşıda kutuların oradaydı ama.
Yakar.
Abi bu tarafa içeriye girdi. İçeriye girdi.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ı kuramayacak galiba. Son on saniye kaldı.
Son on saniye.
Hala Spike'la işi yok.
Take time.
Yük kalmadı.
Aynen, kuramadı Spike'ı.
Good job.
B'ye mi geçecekler acaba? Mid'den sesler geliyor ama. Biz de mid'den geçelim şöyle. Ses var.
Spike B'de düştü.
Gözlere dikkat.
Hadi ya, kaçırdık. Jet miydi o? Jet'ti galiba. Yukarı çıktı. Gel bakalım sen.
Bir düşman kaldı.
Aldık Jet'i. Bir kişi daha geliyor.
Yakar.
Hadi be.
Son otuz saniye.
Kaçırdık Sage'i. Sage'i burada alsaydık iyi olacaktı. Gidelim peşinden. Spike'ı kurmaya gidiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher'ı aldı bizim.
Son on saniye.
Aynen, Spike'ı kuruyor. Gelelim bakalım.
Spike yerleştirildi.
Hızlı hızlı. Sol tarafa mı geçti? Ters tarafa geçti galiba. Şuradan duvarla girelim bakalım bir sayda.
Hop yukarı.
Lan, aa, burada.
Tek tabanca.
Allah Allah.
Hop yukarı.
Evet, Spike'ı B'ye kuracağız arkadaşlar.
Biri karşıladı bizi burada. Kim var burada? Jet geldi.
Tim hazır.
Aldık. Cam basmamız lazım.
Dikkat.
Ateş topuyla ateş topuyla cam basalım kendimize. İyi, beşten elliye kadar çıktık. elli beş olduk. beş lira elli beş lira yani. Yani Phoenix'in özellikleri inanılmaz hoşuma gidiyor arkadaşlar. Kopamıyorum bu ajandan. Spike'ı kuralım.
Görüş sağlıyorum.
Kuralım Spike'ımızı hemen.
Spike yerinde.
Gelmeye başladılar sayda doğru.
Yok bir şey.
Buradan ha, bizimkiymiş.
Hadi biraz hareket.
Ultiyle geçelim bakalım. Güzel.
Reyna indi.
Reyna'yı aldık.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı. Onu da her halükarda alırız diye düşünüyorum. Yani alamazsak da artık.
Gözlere dikkat.
Mid'den geçelim bu sefer.
Dolduruyorum.
Sessizce girdik ama arkadaş ses yaptı.
Gözlere dikkat.
Körle bakalım içeriye.
Dolduruyorum.
E, yok kimse. Bir daha ses yaptık. Hadi.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Karşı taraftan hiçbir hareket yok burada.
Ortada biri var.
Sıkıştık burada ya. Rotate. Değil.
Çekilin yolumdan.
B side'e geçmek lazım ya.
A, A.
E?
Ah, <laughs> B R A. Let's go. A.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Neyse onlar A'ya geçti. Ben burada kalayım. Gelenler oldu zaten.
Son otuz saniye.
Ulti açalım.
Okay, go plant.
Açalım ultiyi.
Hadi biraz hareket.
Hadi be.
Cypher, plant!
Yakar.
Spike A'da düştü.
Alamadık ya. Bizimkiler A'ya girdiler. Ben ben oyalayayım bunları derken aldılar bizi.
Bro!
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Spike bende.
Son yedi saniye. Spike kurmam lazım.
Spike yerinde.
Süper.
She here?
Hadi be, Sova'yı aldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Teke tek kaldılar. Time Reyna. Wait. Wait.
No.
Göremeyeceksiniz.
Nice.
G G.
Nice.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar, ilk maçı kazandık. Bakalım ikinci maçta neler olacak? İkinci maç Bind haritasında.
Bakalım burada kaç tane kill alacağız. Kör atalım. Oo, çok açıldık. Hadi ya. Normal. Çok açıldık. Körü atınca çok böyle pik atar gibi çıkmam lazımdı ama çok acemi gibi davrandık.
Spike yerleştirildi.
Kalı dörde ikiler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel. Hadi be.
Beşli bela.
Hamam tarafından girelim bu sefer. dörde üç üstünlüğümüz vardı. üçe üç kaldık.
Spike yerleştirildi.
Kurdular Spike'ı. Geldiler. Kör atalım.
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Öldü çek.
Gekko kaldı.
Şaşkın hedef bu. Kankuş imha ediyor.
Gekko kaldı bir tek. Nerede o? Bu tarafta olabilir mi? Yok. Burada girişteymiş. Süper.
Sıradaki gelsin.
Yine A site'dayız. Var mı gelen giden?
Göster gücünü Pofu. Sıra sende.
Aha da Yoru geldi. Evet Yoru. Yoru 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 yoru.
Baya baya öldü bu.
Hoppa.
Bir düşman kaldı.
Kör atalım. Hadi be, yanlış attık körü.
Gözlere dikkat.
Körü kendimize attık.
Gözlere dikkat.
Güzel.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Oyun B'de dönüyor. Arka gelir mi? Arka yok. Buradan geldiler.
Gittim mi sandınız?
Aldık yine Yoru'yu. Gekko'yu alır mıyız? Aldık Gekko'yu da.
Rezillik.
Süper.
Bir düşman kaldı.
üçe biriz.
Spike B'de düştü. Son otuz saniye.
Nerede sonuncu? Ve evet. Bind haritasının bu Heaven'ı çok keyifli arkadaşlar.
Ah, kızdım ama.
Orada güzel bir şekilde kendinizi sakladığınızda, siper aldığınızda
A'da bir düşman kaldı.
gayet güzel killer alabiliyorsunuz
Burası. Dolduruyorum.
Heaven'dan. O yüzden Heaven'ın kıymetini bilmek lazım. Ayak sesi var.
Yakar.
Nerede?
Sıradaki gelsin.
Kaçırdık mı onu? Yoru neredesin Yoru? Yoru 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 yoru. Ne oluyor ya?
Son otuz saniye.
Aha içeri giriyor. Teleporta girdi. Oğlum acele ettin ya.
Ayakta kalan son oyun.
Ha burada.
Sizin arkadaş.
B'ye kuracaklar Spike'ı.
Spike yerleştirildi.
Gekko kurdu Spike'ı.
Ayak sesi var burada. Kim geldi? Claw, hadi ya.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Hem öldük, öl, hem de öldürdük arkadaşlar.
İşin Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Benim bu çok başıma geliyor.
Dolduruyorum.
Mesela öldürdüğüm an ölüyorum yani. Bilmiyorum, sizin de başınıza geliyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka var mı?
Yakar!
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel.
Şifacıları gitti.
Sage'i aldık. Bir kör daha atalım.
Gözlere dikkat!
Attık körü. Girdik sayda. üçe bir kalmışız ya. Lol aldık. Hadi be. Canımı, canımı çok götürdü ya.
Spike B'de düştü.
Canım çok gitti ya. Karşı taraf bu arada yedi fark attı bize arkadaşlar. on bire dört. <coughs> Bekleyelim burada.
Spike yerinde.
Geliyorlar. Kim geliyor ya?
Nice close.
Ayak sesi var. Ha, geçti yanımdan.
B'de birden fazla.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yoru'nun sahtesiymiş ya. Gerçek Yoru'yu kaçırdık. Aa, Spike'ı çözüyor. Ben seni kafadan
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
beynini uçururum havaya senin. Gekko geliyor bu sefer de. Bekleyelim biraz. Çözüyor. Güzel.
Nine.
Oh! Mola!
Sessiz girelim sayda. Kim var? Kimse yok.
Spike taşıyıcımız düştü.
Aha, Neon geldi.
Spike A'da düştü.
Aldık Neon'u.
Sage six five.
B'ye girelim bu sefer. on ikiye beş oldu arkadaşlar. Bu ne ya? Oo, yoru geldi yine. Kim bilir nereden çıkacak şimdi. Ha, aldı beni.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yok. Hiç şansımız yok. <laughs> Reyna önde, arkada beş kişi birden. <laughs> Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum.
Savunucular kazandı.
Başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.